Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Kıymetli takipçilerim, değerli Toyota severler ve bizleri yakından takip eden, artık arkadaşlık kurmuş olduğumuz ve arkadaşlıktan da ileri götürdüğümüz, e, normal vakitlerde de normal konular hakkında da saatlerce muhabbet ettiğimiz dostlarımız, hepinize selam olsun. Evet, nazara geldik. Görmüş olduğunuz üzere Toyota'mız, efsane kasamız maalesef e, kestane kasa oldu bugün. Yani bugün itibariyle artık bu araçlara kestane kasa demiyoruz tabii ki de. Onu şakasına söylüyorum. Bu arabalara gücü yetmeyen, bu arabaları kötülemek isteyen, e, parası yetmeyen demeyelim de gücü yetmeyen. Çünkü adamın parası var ama bir türlü e, parasını kullanamıyor. Kendisine hükmedemiyor, kendi fikirlerini ortaya koyamıyor. Şimdi arkadaşlar neyse konuyu dağıtmayalım. Ee, bir tane kargo aracı, minibüs tarzında bir kargo aracı, ee, akşam vakti biz caddede giderken e, tali yoldan, yani sokaktan e, beklemesi gerekirken hızlı bir şekilde çıkarak hem hız sınırını aşarak e, hem de yoldaki ana caddenin akışını bozacak şekilde e, yol hakkını e, engelleyecek şekilde caddedeki bizim aracımıza çarpmak suretiyle tamponumuzu kırdı. E, tamponla kırmakla da kalmadı. Bakın çamurluk ağzımız, kaput ağzımız böyle köşelerinden yamulttu. Şuradan da bir bombe yaptırdı. E, şuradaki bidonumuzu da kırdı. Park lambamız, farımız, e, tampon demirimiz, altta karlığımız vardı. Bakın şuralarda da bir şeyler var mı daha bilmiyorum ben şu an. Çok kestiremiyorum ama sanayiye gittiğimiz zaman usta tek tek anlatacak. Ankara'dayken e, sanayiye değil de servise götürdüm. Toyota servisine. E, tanıdıklar vasıtasıyla e, bir şekilde bulduk. Gittik servise. E, uygun fiyat çıkaracak şekilde bana bir fiyat listesi çıkardılar arkadaşlar. Yaklaşık on milyarı buluyor. Yani on bin T L'ye yakın bir masraf çıkıyor. Şimdi işin e, garip tarafı, karşı taraf e, bu araca vuruyor. Ondan sonra iniyorlar aşağı, bakıyorlar falan filan. Polis çağıracağız deyince biniyorlar arabaya, kaçıyorlar. Ondan sonra e, çarpan şahsın babası geliyor. Babası diyor ki ben çarptım diyor. Arabayı tarif edilen şekilde, herhalde tarif edildiğini tahmin ettiğimiz için tarif edilen şekilde arabayı park ediyor. Ben diyor yukarıdan geliyordum, böyle çarptım diyor falan filan bir şeyler anlatıyor orada. Tabii polis olay yerinden kaçtığı için orada tutanak tutuyor, e, şikayet alıyor.
E şimdi polisten e, almış olduğumuz bilgiler doğrultusunda ve karakoldan almış olduğumuz tutanaklar, belgeler, e, şikayet örneği falan birkaç tane dosyayla beraber biz şu an sanayide veya serviste kendimiz bunu yaptıracağız. Artık ne kadar tutar bilmiyorum. E, aracın e, değer kaybını işte e, şikayetçi olduğumuz için avukat da tutacağız. Avukatın e, bedelleri, ondan sonra mahkeme masrafları, bu arabanın e, servisten veya sanayiden alacağımız e, tamirat, tadilat bedeli, faturası neyse artık ne kadar tutarsa hepsi o şahsın e, kendisinden tazmin edilecek devlet tarafından. Neden? Çünkü olay yerinden kaçtığı için e, şahsından alınması gerekiyor. Devlet böyle söylüyor. Yani eğer bizimle anlaşsaydı, güzelce gelip konuşsaydı biz e, güzel bir tutanak tutup kardeşim gel şunu yaptıralım, güzel bir şekilde halledelim. Ne sen uğraş ne biz uğraşalım. Bizim uğraşacağımız nokta şu. E, biz parayı hemen alamayacağız. Ne kadar harcarsak harcayalım. bir lira da harcasak, on bin lira da harcasak biz e, bugün alamayacağız. Belki bir ay, belki beş ay, belki bir sene, belki iki sene. Yani o mahkeme sürecine bağlı. Artık e, o şahsa kalmış. Biz anlaşma yoluna gittik ama yine de kabul etmedi. Hala bir şeyler kırpma derdinde. E, hala bir şekilde bir uyanıklık yapayım, ne kadar az zararla yırtarsam düşüncesinde ama biz iyi niyetle davranmak istesek de iyi niyetimiz suistimal edilebileceği kanısına vardığımız için biz şimdilik aracımızı yaptıracağız. Faturamızı elimize alacağız, belgelerimizi alacağız. Ee, zaten şikayetimiz de şu an aktif. Yani bize iyilikle gelene iyilikle elimizi uzatırız. Yani Mevlana değiliz ki hani ne olursan ol gel diyemiyoruz. Çünkü biz Mevlana Hazretleri gibi değiliz. Bize geliyorsan iyilikle gel, güzellikle gel. Çünkü biz sana iyilikle geliyoruz. Yani iyiliğe karşılık kötülükle gelme. Yani sizin de başınıza gelirse, çarpan da olsanız, arabanıza başkası da çarpsa olay yerinden kaçmayın arkadaşlar. Yani ee, bu tampon mampon bunlar çok önemli şeyler değil. Hani bir iki liralık işler bunlar. Ama eğer birine çarparsınız veya biri size çarpar, bir Allah korusun can kaybı olur, yaralanma olur, bir şey olur. Allah muhafaza bu e, devlet nezdinde de Allah katında da büyük suç ve büyük yaptırımları var yani. O yüzden yani bir tamponla sıyırmak var ama kaderde başka şeyler de olabilirdi. O yüzden siz siz olun. E, bir kaza yaptığınız zaman Tutup da oradan kaçmaya falan çalışmayın. Anlaşmaya gidin. Yani sigortanız olmayabilir, ehliyetiniz olmayabilir, ruhsatınız yanınızda olmayabilir, muayeneniz olmayabilir, her şey olabilir. Ama siz siz olun, e, karşı tarafla anlaşmaya gidin. Adam uysalsa, anlaşıyorsa, bir sıkıntı çıkarmıyorsa güzel güzel konuşun, anlaşın. O işi orada halledin, bitirin. Yani ben daha önce Ankara'da e, başka bir araçla kaza yapmıştım. Çarpan kişi bendim. Arabanın e, şöyle söyleyeyim. Bu araçla değil de ben başka bir araçla çarptım. Ben aynı böyle ön taraftan çarptım ama benim çarptığım e, kendi aracımız böyle kaput şöyle hafiften içe girdi. Tampon mampon far mar hepsi darma duman oldu oralar. Yani bundan bundan çok fazla kötüydü. Ee, yani ben suçlu gibi görünüyordum. Hızlıydım. Ama e, hız kurallarını aşmadığım için, karşı tarafında e, yasak yerden U dönüşü yaptığı için e, polis yüzde yüz suçu ona verdi. Ben adamın şöyle ön şoför kapıdan girdim arkadaşlar. Ta arka kapıyı göçertecek kadar. Adam arka kapıyı komple değiştirdi. Üzüldük. Yani ne kadar da yüzde yüz haklı da olsak e, vicdanen üzülüyoruz yani. Niye çarpalım? Niye kaza olsun? Niye kimse yani başkalarını masrafa sokalım? Biz kimseyi e, ne masrafa sokmak isteriz, ne başı ağrısın, ne arabası hasar görsün. Yani ben orada haklıydım ama yine de helalleştik, tanıştık. Hala da görüşüyoruz. E, arıyoruz, konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz. Ankara'da yani yakın yerde de oturuyormuşuz. Yani dostluk kurduk, samimiyet kurduk. Adam bayağı da masraf etti ama o da biliyordu hatasını. E, U dönüşü olmaması gereken yerde U dönüşü yaptı. Yasak yerde e, bizim çarpmamıza sebep oldu. Polis geldi direkt sadece bir soru sordu arkadaşlar. Dedi ki sen yeşil ışıkta mı geçtin dedi. Evet dedim. Karşı tarafta sen de U çektin değil mi dedi. Evet tamam dedi. Sen yüzde yüz suçlusun. Karşıya bunu dedi tutanağı tuttu. Ya kimse de itiraz etmedi. Ee, bizim aracımız onun sigortası yaptı. Sanayide de beklettiler gerçi de. O kişiyle alakalı değil, sigorta şirketiyle alakalı. Ee, karşı tarafta dört beş milyar rahat harcadı. Sade bir arka kapıyı öyle hatırlıyorum. dört beş milyar bir arka kapıyı harcamıştı. Ee, o da Honda Civic bir altı E S'ti yani benim sevdiğim arabalardan. Yani o abinin arabası da hatasızdı. Üzüldüm yani. Niye hatasız bir araba değişenin olsun ki, boyalı olsun. Ama biz kaçmadık, göçmedik. Kimseyi kırmadık, dağıtmadık. Güzel güzel anlaştık. Bu işi hallettik. Yani sizin de başınıza gelirse arkadaşlar, e, aklınız olsun. Kaçmakla, göçmekle bu işler olmuyor. Şimdi e, kanunun önünde suçlu oldu. E, üstüne bir ton da masraf binecek.
Olmadı yani, bilmiyorum. Şahsen benim başıma öyle bir olay gelmesini istemezdim. Yani vurup kaçmayı istemezdim. Rabbim inşallah hiçbir zaman hiçbirimizi öyle imtihan etmesin. Ee, yani işin değişik tarafı, ne bileyim bana acayip gelen tarafı, adam hala haklı olduğunu savunuyor. Ortada e, kamera görüntüleri var, resimler var, tutanak var, resmi polisin yazısı var. Kanunen haklarımız var ve ona rağmen karşı taraf haklıymış gibi şey yapıyor. Aklıma şey geldi, Nasrettin Hoca'ya kızıp duruyorlarmış. Sen evin kapısını niye düzgün kapatmıyorsun da hırsıza yol açıyorsun da falan filan. Nasrettin Hoca demiş ki ya bu hırsızın hiç mi suçu yok demiş ya. Yani tek suçlu ben miyim demiş. Yani şimdi ee, biz neredeyse suçlu durumuna düşürüleceğiz karşı taraf nezdinde. Yani neredeyse diyecekler ki ya siz niye yola çıktınız? Siz bu arabaya niye bindiniz ya? Allah Allah, siz o yoldan niye gidiyorsunuz ki? Yani caddeyi niye kullanıyorsun? Veya sokaktan çıkana niye yol vermiyorsun? Ya da ne bileyim niye tutanak tutuyorsun? Polis niye çağırıyorsun? <laughs> Gibi sanki biz suç işlemişiz gibi bir e, tavır sergiliyorlar ama inşallah çözüme kavuşur. Biz her şeye açığız, her yola açığız. Ee, dünya malı bu, sonuçta gelip geçer. Bugün Allah-u Teala bu kazayla imtihan eder. Yarın varlıkla imtihan eder, yoklukla imtihan eder. Allah göstermesin, büyüklerle imtihan etmesin Rabbim. Hasılı gördüğünüz gibi arabamız bu halde. Üzgün, yorgun. Yani Toyota'mız biraz üzüldü. <laughs> Şöyle morali bozuk duruyor. Tek gözü kırılmış şekilde. Ama buna rağmen bakın hiçbir zaman, e, hiçbir zaman ne kadar da yara alsanız, darbe alsanız şu yükseklerden, şu manzaradan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Bakın hala yükseklerde olmayı hiçbir zaman bırakmayın. Yüksekten kastımız ne? Yüksek hedeflerden. Bakın benim hedefim, onu da arada geçeyim. Çocukluk hedefim arkadaşlar şu görmüş olduğunuz en yüksek yerdeki binanın görevlisi olmaktı benim en büyük hayalim. Yani bakın şuradaki bütün binaların içerisinde şu tepelerin bile, bakın şu tepedeki en yüksek evlerin bile daha üstünde, çukurdayken bile daha üstünde olan işte o minarede görevli olabilmekti. Elhamdülillah Rabbim bana o görevi nasip etti. Yani ne kadar zorluklardan geçerseniz geçin ama hep e, hedefiniz yüksek olsun. Yükseklerden, hedefinizden, hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Allah'ın izniyle bu arabayı da inşallah eski haline getireceğiz. Eski halinden de daha güzel hale getireceğiz inşallah. Onu da yine sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, fikirleriniz varsa bana yorumlarda da belirtebilirsiniz. E, abone olabilirsiniz destek olmak adına. Ve diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.